Evet arkadaşlar, bugün de Halkent iki bin sitesindeyiz. Güzel bir alanımız var. Oraya laminelerimizi sistre yapıp koyu renk renklendireceğiz. Bakalım nasıl olacak. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi çalışma alanımız direkt böyle çalışacağımız alana denk geliyor. Çok güzel oldu. Eşyalarımızı oraya bıraktık. Şimdi Yunus arkadaşımız temizliğimizi yapıyor. Sistre motorumuz burada. Hemen yağlah deyip başlıyoruz. İnşallah güzel bir çalışma çıkacak. Allah nasip ederse. Şöyle alanı tam bir göstereyim. Alanımız bu şekil. Parkenin renkleri çok kötü olmuş. Şöyle. Nemden dolayı biraz yıpranmalar da var. Rengimiz de oluştu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Son sıfırlama zımparası yapıp cilamızı atacağız. Kuruduğunda bu matlaşacak. Böyle şura gibi olacak, yani şey olacak. Çekecek arkadaşlar. Şu an ıslakken çok parlakmış gibi, sanki solvent, aşırı solvent varmış gibi duruyor ya. Kuruduğunda çok tatlı bir hal alacak. Şöyle iyice yakından göstereyim. Şimdi ışık yansıdığı için bir türlü net görüntü alamıyoruz arkadaşlar. Cila ıslak olduğu için bakın nasıl şuradaki yansımayı görüyor musunuz? Bak şöyle yaptıkça şey gidiyor, sanki yarısı beyaz yarısı şeymiş gibi gözüküyor ama o ışıktan kaynaklı. Hatta şöyle yapayım. He, şimdi sanki biraz daha şöyle jilet gibi çıktı arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Saygılar.